Merhaba. Burası Trabzon Köprübaşı ilçesi. 28 Temmuz 2023. Bugün seramik çalışmalarımız var. Seramik çalışmaları konusunda bilgi vermek istiyorum. Şimdi bu gördüğünüz ürünlerimiz, boyalarımız, killerimiz, dağlardan çıkıp topladığımız onun üzerinde kil çeşidi. Bunları öğütmüşüz. Mikserde öğütmüşüz, mayalamışız. Bir kısmını 200 mikron ufaltarak boya yapmışız. Bunları seramik işinde kullanıyoruz. Şimdi önce bir tanıtım yapmak istiyorum. Örneğin hepimizin evimizde bir çaydanlık, bir kupa, vazo vardır. Örneğin bu bir demlik, çaydanlık. Bunu kalıbını yapmışız. Şimdi ürünü çıkaracağız. Öte yandan A'dan Z'ye yaptığımız bir başka ürünü tanıtmak istiyorum. Şu gördüğünüz çam tabak, dekoratif çam tabak. Bunu, bu çam tabağı önce kalıbını yapmışız. Kalıbı bu. Çam tabağın da ürün bu. Bu şimdi bisküvi pişirme. Fırına vereceğiz. Fırından çıktığı zaman işte rötuş yapıp boyası yapılacak. Son haline gelecek. Şimdi bu çalışmayı yaparken çok zorlu bir süreç var. A'dan Z'ye hep orijinal, hiçbir bir yerden satın almaksızın yaptığımız çalışma bu. Örneğin şu çalışmamız, şu bir kil. Çok zengin bir kil bizim. Doğamızda yetişen. Şu da bir başka çeşit kil. Bunları işte almış, öğütmüş, mayalamış, kil haline getirmişiz. Şu da beyaz bir taş. Kireç taşına benzeyen yumuşak bir kayamız, taşımız. Çok değerli. Ve de çok çok önem verdiğimiz yeşil bir taş. Toz halinde kompresörün bu kayaları deldiği, bunu ufaltıp bundan boya yaptık. Bunu deneyip sonucunu göreceğiz bunu. Şimdi bu çalışmaları yaparken ne yapıyoruz? İlk önce bir kalıp işi yapıyoruz. Hep evimizde çeşit çeşit ürünler var. Onları çoğaltıyoruz. Örneğin ben şu ipliği buldum. Çok eski bir iplik. Bunu ne yapacağız? Kalıbını çıkarıp bunu bir seramik ürünü olarak yapacağız. Öte yandan şu mesela şöyle bir plastik kap buldum. Bunu kuba yapıp saplı bir şekilde ürün haline getireceğiz. Şimdi bu işleri yaparken tabii zorluk var. Sektör büyük sektör. Bu işi 3-4 ayrı meslek var bu işin içerisinde. Seramik var, kalıpçılık var, Öte yandan fırın, resim işi var. Yani sanatın her çeşidi uygulama olarak bu seramik işimizde var. Bizim için ortaokul, lise öğrencileri aslında bu işlerde yöneltmeli. Çünkü her ailede, her evde mutlaka bu işe çok meyilli, sanata çok meyilli öğrenciler, gençler, kızlarımız vardır. Derken bu çalışmayı zaten ileride paylaşacağız insanlarımızla. Örneğin şu bir Hindistan, Hint, Uzak Doğu bir şeyi gördüğünüz üzere. Bunu çoğaltacağız. Kil şey töküm yapıp şu bir vazomuz var, şeyimiz, kupamız. Bunu şey edeceğiz. Kalıp yapmışız. Bunun gibi daha 50'ye yakın ürünümüz var. Kalıp yapmışız, döküm yapmışız. Ancak şu anda fırın sürecindeyiz. Fırınlama en zor süreçtir. Çünkü fırın yapmak zor bir iş. Ben fırınla şöyle böyle 6 ay uğraştım, yaptım. Tabii o süreci de göreceğiz. Ülkemizin seramik konusunda çok ileride ülkemiz. İhracatımızın bel kemiği seramik sektörü. Karadeniz'de seramik sektörü yok. Biz bunu başlatıyoruz. Killerimiz, doğamız bu işe çok uygun. İnsanlarımız da sanatkar, gençlerimiz sanatkar. Onlarla beraber bu işi sonuna kadar sürdüreceğiz. Şimdi bir ön bir tanıtım yapmış oldum. Kalıp alma süreçlerini, fırın süreçlerini, ondan sonra mayalama, kili öğütme, mayalama süreçlerini hep beraber göreceğiz. Şimdilik teşekkürler.